Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve de mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlere harika ötesi bir sebzeli kaşarlı mantar sote tarifi vereceğim. Malzemelerimi hazırladım. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone değilseniz eğer abone olup köşedeki zil butonunu da açarsanız yeni attığım videolardan haberdar olmuş olursunuz. Buyurun tarifimize geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle dört yüz gram mantarım vardı. Mantarlarımı şöyle gördüğünüz gibi soydum. Böyle e, yıkamadım. Temiz bir şekilde soydum. Şöyle göstereyim soyma işlemini. Mantarımızı bu şekilde böyle şu baş kısmını böyle koparıyoruz. Daha sonra da arkadaşlar şöyle şuradan tuttuğunuzda bıçakla şöyle gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde soyuluyor. Hemen şöyle ilk yapanlar için göstermek istedim bir tanesini. Bakın arkadaşlar şöyle göstereyim. Temiz bir şekilde soydum. Tertemiz oldu. Ve onu da buraya alıyorum. Şu baş kısımlarını da atmayacağım. Onları da temiz bir şekilde yine şöyle göstereyim. Şu en dip köşesini, baş kısmını yani şöyle kesip atıyorum. Daha sonra onu da böyle bir bıçakla yine böyle soydum. Temiz bir şekilde. Dilerseniz bunları yıkayabilirsiniz de, sıkıntı değil. Ama diğerlerini yıkamadım. Evet. Şimdi mantarlarımı güzel bir şekilde doğrayacağım. Hemen kesme tahtamı yanıma alıyorum ve doğramaya başlıyorum. Arkadaşlar mantarlarımızı çok küçük olmayacak şekilde şöyle doğruyoruz. Evet, şimdi ben bütün mantarlarımı şöyle göstereyim. Bu boyda doğrayıp kenara alacağım. Evet arkadaşlar, mantarlarımı şöyle gördüğünüz gibi güzelce doğradım. Burada da biberlerimi doğradım hazır. Kırmızı biberimi de dondurucudan çıkardım arkadaşlar. Evde kalmamıştı. Dondurucuda varsa rahatlıkla kullanabilirsiniz. Arkadaşlar burada da bir büyük baş soğanım vardı. Onu da şöyle gördüğünüz gibi çok küçük olmayacak şekilde orta boy doğradım. İki dişli orta boy sarımsağım vardı. Onları da böyle güzelce küçük küçük doğradım ve tavamın içerisine alıyorum. Hemen içerisine üç dört yemek kaşığı kadar ayçiçek yağımı şöyle gezdiriyorum. Evet. Şimdi soğanlarımı hafif böyle pişireceğim. Evet, soğanlarımın üzerine şöyle göstereyim. Bu boyda doğradığım biberlerimi döküyorum. Bir adet büyük boy kırmızı kapya biber, iki adet büyük boyda yeşil çarliston biberimi içerisine hemen alıyorum. Ve biberlerimi de kavurmaya devam ediyorum.
Evet, biberlerimi de güzelce birkaç dakika kadar karıştırarak kavurdum. Şimdi arkadaşlar içerisine şöyle gördüğünüz gibi bir yemek kaşığı tereyağı katacağım. Böyle lezzet vermesi açısından tereyağımı içerisine katıyorum ve şimdi mantarlarımı içerisine ilave ediyorum. Evet, şimdi mantarlarımı da güzelce kavuracağım. Kısık ateşte değil, böyle orta ateşte güzelce mantarlarımı da karıştırarak kavurmaya devam ediyorum. Evet, mantarlarımı da birkaç dakika kadar güzelce kavurdum. Sürekli karıştırıyoruz arkadaşlar. Böyle kapağı açık bir şekilde sürekli karıştırarak mantarlarımızı kavuruyoruz. Şimdi içerisine şöyle gördüğünüz gibi iki adet domatesim vardı. Domatesimi güzelce rendeledim ve içerisine döküyorum. Şöyle bir karıştıracağım. Arkadaşlar bu mevsimde domates kullanmak istemezseniz eğer domates katmadan da bunu hazırlayabilirsiniz. Ama dondurucunuzda da varsa katabilirsiniz, yazdan hazırladığınız. Şimdi domateslerimi de birkaç dakika kadar güzelce pişireceğim. Evet, domateslerimi de birkaç dakika kadar güzelce pişirdim. Şimdi tuzunu ilave edeceğim. Arkadaşlar şimdiden nefis görünüyor. Şöyle iki çay kaşığı tuzumu katıyorum. Arkadaşlar damak zevkinize göre tuzunu ayarlayabilirsiniz. Ben de kendi damak zevkimize göre ayarlayacağım. Şöyle tekrardan karıştırıyorum. Burada baharatlarım var. Baharatlarım bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı tatlı toz biber, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı köri, bir çay kaşığı da kekik kullanacağım arkadaşlar. Bir an adını unuttum baharatın. Ee, tabii bu baharatların içerisinde sevmedikleriniz varsa katmak zorunda değilsiniz veya evinizde yoksa katmak zorunda değilsiniz. Ama katarsanız da daha da lezzetli olur yemeğiniz. Hemen baharatlarımı da içerisine şöyle güzelce serpiyorum. Ben çok seviyorum arkadaşlar. Hatta ailecek seviyoruz böyle baharatlı yemekleri. Daha da lezzet katıyor. Bakar mısınız? Hemen de böyle kokusu bile değişti yemeğin. Çok nefis görünüyor. Evet, son olarak üzerine rendelenmiş kaşar peyniri serpeceğim. Arkadaşlar bu şekilde bile ekmeğinizi banarak çok güzel bir şekilde yiyebilirsiniz. Ama kaşar peyniri rendesi katarsanız daha da lezzetine lezzet katmış olursunuz. Zaten kaşarlı e, sebzeli mantar sote dedik başta da. Şöyle güzelce kaşar peynirini üzerine serpiyorum.
iki çay kaşığı tuz da tam geldi bizim damak zevkimize göre. Siz de kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Arkadaşlar o kadar pratik, o kadar lezzetli bir e, yemek ki böyle on on beş dakikada hazırlayabileceğiniz harika ötesi bir lezzet. Hemen üzerine şöyle kapağını kapatıyorum ve kaşar peynirim eriyene kadar bekletiyorum. Daha sonra da göstereceğim size tekrardan. Evet, kaşar peynirim içerisinde çok güzel bir şekilde eridi. Hemen ocağımın altını kapatıyorum ve yemeğim şu anda servise hazır. Arkadaşlar bakar mısınız? O kadar güzel oldu ki gerçekten de e, denemeye değer bir lezzet ve bunu soğutmadan hemen sıcağı sıcağına yemenizi tavsiye ederim. E, bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.